Hastalar genellikle tedavi, tedavi sürecinde kendileri de aktif, aktif bir rol oynamak isterler ve tedavinin daha iyi, ve da kendilerinin kendilerinin daha, da daha iyi işlemesi, da işlemesi da ve kendilerinin da daha çabuk da iyileşmeleri da için da bir şeyler yapmaları gerektiğini düşünürler. Bu anlamda hastalardan genellikle ne tür sorular alıyorsunuz? Birçok hasta yapılabilecek başka bir şey olup olmadığını veya sigorta şirketinin karşılamayabileceği ancak kendilerinin ödemesi gereken bir şey olup olmadığını sormaktadır. Ve buna benzer sorular. Neyse ki mesele tam olarak böyle değildir. Gerçekten etkili ve önemli tedaviler aslında sağlık sigortası tarafından karşılanmaktadır. Yani en iyi tedaviyi ancak özel bir hastaysanız alabileceğiniz konusunda endişelenmenize gerek yok ve Almanya'da da durum böyle değildir. Hastalar örneğin ek vitamin takviyeleri, eser elementler ve alımı hakkında bizlerden bilgi almak isterler ancak bunun mantıklı olduğu veya tavsiye edildiği fikrini gerçekten destekleyecek hiçbir veriyor. Da gibt es keine Daten, die... Evet örneğin <laughs> bana tedavim sırasında <laughs> ekstra bir <gülüyor> vitamin <gülüyor> almamam söylendi çünkü <laughs> kemoterapi ile <laughs> olumsuz etkileşime <laughs> girmeleri söz konusuydu. <laughs> i̇şte aynen bu şekilde oluyor. Temelde bu tarz maddeleri aktif olarak önermiyoruz çünkü kemoterapi ile olası etkileşimlere neden olabiliyorlar. <laughs> yani bir multivitamin preparatı alırsanız bunun herhangi bir zararı olmaz ancak bu gerekli olmazsa olmaz da değildir, tümör hastalıklarının özellikle de akciğer kanserinin E vitamini, selenyum ve benzeri maddelerle profilaksisi yani önlenmesi üzerine yapılan çalışmaların hepsi olumsuz sonuçlanmıştır. Dolayısıyla bu maddeler etkili değildir. Bu bakımdan bazı preparatlar nispeten pahalı olduğundan bunlar için çok paralar harcamanıza gerekiyor. Bunun yanı sıra beslenme önerilerine dayalı bir tedavi kesinlikle mantıklıdır. Hastalara terapiler sırasında vitamin açısından zengin, protein açısından zengin bir diyet önerilir. Ancak bu doğal olmalıdır. Bunları tablet olarak almak zorunda değilsiniz. Market ve pazarlardan doğal ürünler satın alabilirsiniz. Yani normal sebze ve meyveler. <laughs> Aynen öyle. Ancak artık şekerli yiyecekler, bir parça kek veya dondurma ya da başka bir şey yememem gerektiğini söyleyen belirli bir öneri yok. Ayrıca glikoz veya sakarozun, yani şeker kamışının tümörü beslediğini söylemek de çok yaygındır. Oder, ancak durum o kadar glukose. basit değildir. Also, Vücudun şekere ihtiyacı, var ihtiyacı vardır orası. ve hmm. aslında tek yönlü hmm. diyetler hmm. önerilmemektedir. Hmm. Radyo kemoterapi gören bir kişi olarak hmm. kilo vermediğinizden emin olmalı, ancak diyetinizi mümkün olduğunca iyi sürdürmeye çalışmalısınız. İştahınızın ve aşermelerinizin sizi yönlendirmesine izin verebilirsiniz. <laughs> Bunlar zaten uygulanan tedaviden ciddi şekilde etkilenecektir ve bu yüzden de ek olarak kendinize dayattığınız belirli diyet kuralları tarafından ayrıca kontrol edilmesine gerek yoktur. Bu hiç mantıklı değildir. Bu nedenle bu konuda biraz daha rahat olmanız ve canınızın çektiği ya da yemekten zevk aldığınız ve size biraz iştah veren şeyleri yediğinizden emin Kino olmanız gerekir. Am hmm. am ama bu sadece kek yemeniz gerektiği anlamına gelmiyor değil mi? Nein, klar. Hmm. Aber das hmm. Wichtige hmm. ist, dass die Tabii um, ki hayır. Um, Ancak önemli olan standart tedavinin, terapinin, yani radyo kemoterapinin yani mümkün olduğunca kesintisiz ve mümkün olduğunca az komplikasyonla yürütülmesidir ve bunu destekleyen her şey iyidir. Sadece biraz tatlı şeyler olsa bile, Diyetler uzun vadeli bir sürece sahiptir ve eğer onlar için bir şey yapmanız gerekiyorsa sonrasında sağlıklı bir diyete geçmek ve bu zor dönemi kilo vermeden bir şekilde atlatıp atlatamayacağınızı görmek daha iyidir. Bu süreçte bir konu daha çok önemlidir. O da sigara içmek. Çünkü akciğer karsinomlarının sigara ile çok yakın bir ilişkisi var. Ancak tüm akciğer karsinomları sigaradan kaynaklanmıyor. Küçük hücreli akciğer kanseri söz konusu olduğunda bu bağlantı çok güçlüdür ve özellikle radyoterapi alan hastalar için sigarayı bırakmanın <laughs> ve sigaradan uzak durmanın çok önemli olduğu açıkça belirtilmelidir. <laughs> Bu büyük bir fark yaratır. Hı hı. Sigara bırakıldığında tedaviler çok daha iyi tolere edilir, hastalarda daha az komplikasyon görülür ve ayrıca tedavi sonrası tedaviye yanıt hususunda önemli bir rol oynar. Elbette birçok hasta sigarayı bırakmanın inanılmaz derecede zor olduğunu düşünmektedir. Buradaki mesaj şudur, sadece yardım isteyin her şeyi kendi başınıza <gülüyor> halletmeye <laughs> çalışmayın. Sigarayı bırakma programlarından faydalanabilirsiniz <laughs> ve bu çok önemli bir nokta. <laughs> Bu konuda ilk olarak akla gelen dışarıdan nikotin desteği almak. Sanırım sigarayı bırakmaya çalışanlar şimdiye kadar bunun pek yardımcı olmadığını fark etmişlerdir. Yani nikotin sakızı, nikotin bandı ya da buna benzer şeyler. Tam tersi, bunlar sigarayı bırakma tedavisi için hala standart önerilerdir ve birçok insan hala bu yöntemleri uyguluyor. Nikotin bandları, sakızları veya spreyleri ya da buna benzer şeyler, Bunlara eşlik eden tedavi hala standarttır. Bunlar sigarayı bırakmada yardımcı bir yöntem olarak algılanıyor mu? Evet, ancak bu öyle düşündüğünüz gibi tek ikame terapisi veya sütten kesme yardımı gibi bir şey değildir. Ancak bunlar sigarayı bırakmada yardımcı olan terapilerden bir tanesidir. Kesinlikle bir danışmandan yardım almaya değer. Artık internette danışmanlık web siteleri de var ve pratisyen hekimler genellikle bu konuda destek sunmaktadır. Bu konuda uzmanlaşmış muayenehaneler var konuda kendi başınıza ve size uygun yöntemi araştırmanız daha yararlı olacaktır. Bir de terapi sürecinde zaman zaman bile getirilen egzersiz meselesi var. Spor ve egzersiz de çok önemlidir. Tabii ki ölçülü hareket etmelisiniz kendinizden hiçbir şey için zorlamamalı, biraz kendinizi dinlemelisiniz. Nabız hızınızı ölçmek gibi bazı öz kontroller yapmak kesinlikle mantıklıdır. Sadece kendinizi fazla zorlamadığınızdan emin olun. Terapi sırasında, örneğin daha önce spor yaptıysanız, önceki performansınıza ulaşmayı ya da bu süre zarfında antrenman performansınızı artırmayı veya buna benzer bir şeyi beklemek

Evet bu önemlidir. Bu konu hakkında tekrar söylemek istediğim şey, kendinizi gerçekten şarlatanlardan korumanız gerektiğidir. Ki ne yazık ki ölümcül hastalığa yakalanmış insanlardan ve onların çaresizliklerinden zengin olmak isteyen ve sonra da gerçekten işe yaramayan bazı şeyleri pahalıya satmaya çalışan insanlar var. Daha önce de söylediğiniz gibi işe yarayan şeyler de sağlık sigortası tarafından ödeniyor. Evet. Ve eğer birisi şimdi nereden geldiğini bilmediğim sihirli bir suyla gelir ve çok miktarda para isterse, o zaman bunların hiçbiri işe yaramayacaktır. Hmm. Bu doğru. Ben de bunu tavsiye ediyorum. Bu gibi teklifler saymakla bitmez ve birçok hasta arkadaşlarımdan, tanıdıklarından ve ailesinden gelen tavsiyelerle neredeyse boğulmaktan hmm. kendini korumak zorundadır. Şunu yap, bunu dene gibi herkes bir şeyler söyler. Gerçekten önemli olan şeylere konsantre olmaya çalışmalısınız. Ve eğer bir yerde gerçekten iyi olduğunu düşündüğünüz bir şey okur ya da bulursanız, bir doktor olarak bu beni bir şekilde ikna edebilir. Ama inanılmaz bir maliyeti var. O zaman kesinlikle bu alanda çalışan biriyle konuşmanızı, tavsiye almanızı öneririm. Bu bir pratisyen hekim ya da hastanede tedavinizi yapan meslektaşlarımız olabilir. Hastalar ek olarak bu tedavi yöntemlerini de kullanmak isterse bu mantıklı olabilir. Bazen hastalar şöyle diyor. Bir naturopatik doktor yani doğal tedavi uzmanım var, ek olarak ona gidiyorum. Bu durumda genellikle buna karşı bir tavrımız yok. Ancak bu konuda doktorunuzla açıkça konuşmak her zaman iyidir. Eğer naturopatik doktorunuzda bizim açımızdan sorunlu bulduğumuz bir şeyler yapılırsa, bunu hastalarımıza söyleriz. Çünkü bu ek tedavinin asıl tedavi planıyla uyumsuzluk içinde olmaması çok önemlidir. Bunu doktor ve hasta olarak açıkça tartışmak her zaman önemlidir. <laughs> Then, Terapi sona erdiğinde bir de tedavi sonrası, sonrası bakım meselesi vardır. Kesinlikle. <laughs> Kesinlikle. Tedavi sonrası takip muayene olarak adlandırdığımız süreç, herhangi bir nüksetmeyi erken bir aşamada tespit etmek için düzenli aralıklarla yapılan bir kontrol sistemidir. <laughs> Elbette geçmeyen, yeni, rahatsız edici bazı semptomlar ortaya çıkarsa, hastalar bunları bildirmeli ve planlanmış randevulara bakılmaksızın doktor muayenesine gitmelidir. Ancak takip muayeneleri, hiçbir belirti olmasa bile belirli muayenelerin yapılmasını sağlamak için özel olarak planlanmıştır. Ve bunun için belirli bir program vardır. Bunlar akciğer karsinomu için nispeten basit muayenelerdir bestimmte Öncelikle, ilk iki yıl içinde, doktorla üç ayda bir yapılan ve kendinizi nasıl hissettiğinize dair fiziksel muayene, tıbbi hastalık geçmişi görüşüldüğü randevular, başlangıçta altı aylık aralıklarla yapılan BT incelemeleri yapılan takip muayeneleri arasındadır. CT Untersuchungen, die werden in halbjährlichen Abständen mal Alternatif olarak beyin radyoterapisi ve genellikle baş bölgesinin manyetik rezonans görüntülemesi de yapılabilmektedir. Bu henüz standart bir öneri değildir. Ancak özellikle beyin bölgesinin ışınlanmasından sonra başka bir işlemin yapılmadığı durumlarda beynin de incelenmesi aslında tavsiye edilir. Beyin metastazlarını erken bir aşamada tespit edebilmek için beyni de muayene etmek çok önemlidir. <laughs> Hastalar um bunu tedavi gördükleri yani. kanser merkezlerinde ve onkologlarla mı de yapmaya devam edecekler? Yoksa bu takip muayeneleri yani, ayakta itiz, tedavi şeklinde then, mi yürütülmektedir? Um, um, bunu genellikle evlerine yakın bir yerde yapmaları yeterlidir. Hastalar öncelikle mümkün olan en yakın hmm. radyoloji muayenehanesine hmm. veya radyoloji hmm. merkezine aile, hekimi tarafından yönlendirilirler <laughs> ve yalnızca herhangi bir anormallik veya belirsizlik varsa poliklinize geri yönlendirilirler. Ya da hastalar örneğin tümör kurullarında değerlendirilmek üzere bize tomografi görüntüleri ve ilgili kan hmm. testlerini de gönderebilirler. <laughs> İki yılın ardından terapi ve takip muayenesi tamamen sona erdiğinde bu artık hastaya veda ettiğini <laughs> <gülüyor> <gülüyor> Kesinlikle. Tedavi tamamlandıktan sonra ilk BT taraması biraz daha erken <laughs> önerilir yani 6 aydan daha önce Genellikle hastalara bu merkezlerdeki muayeneyi reddetmemesi gerektiği açıklanır. Hastalara takip sürecinde olan prosedürün bu olduğu, takip muayene tedavisinin sağlık sigortasının önerdiği kliniklerde yapılacağı ve gerekli bir durumda ilk tedaviyi yürüten doktoruna her zaman geri döneceği belirtilmelidir. Sağlık sigortası şirketleri de ana tedavi tamamlandıktan sonra bizim gibi merkezlerin sadece bir hastalık durumu olduğunda tekrar aktif hale gelmesini hmm. istiyor. Başka bir deyişle, açıkça söylemek gerekirse, tekrar görmediğiniz her hasta için mutlu oluyorsunuz. Tabii ki hastalar da bizimle vedalaşabildiklerinde mutlu oluyorlar. Tedavi sürecinde hastalar kendileri için ek olarak ne yapabilirler ve takip muayene süreci nasıl işler? gibi konulara dair verdiğiniz bu de bilgiler de. için çok teşekkür o ederim. Bir sonraki filmimizde akciğer kanserinde yaygın hastalık disease. konusuna ayrıntılı olarak ben değineceğiz. Ben. Ben.